Magazin dünyası şokta. Afra Saraçoğlu böyle bir şey nasıl yaptı? Afra Saraçoğlu'nun açıklamaları herkesi şok etti. Mert Yazıcıoğlu'nun yeni sevgilisiyle görüntülenmesi sonrası basın dünyası çalkalanmıştı. Afra'dan başkası olmaz diyen Mert mi bunu yaptı diyenler çok olmuştu. Afra'nın sözleri ise umrumda değil olmuştu. Bakın Afra Saraçoğlu neden umrumda değil demişti. Bunu söylediğine nasıl pişman olduğunu herkes gördü. Haberimizin devamında Türkiye'nin hatta dünya genelinde total halinde izlenme rekorları kıran dizisi Yalı Çapkını izleyenlerin dikkatini gerçek bir hayat hikayesi olduğu için bir hayli çekmişti. Bu büyük başarıya ortak olan iki isim ise Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'di. Haftalardır evlerimize konuk ettiğimiz ve izlediğimiz ikili rol gereği evli bir çifti canlandırıyor. İşte bu da gerçek hayata izler bırakabiliyordu. Bu sefer açılan konunun yapıtı Mert Yazıcıoğlu oldu. Nişanlısıyla mutlu olan Dilan Çiçek tam evlilik yolunda ilerleme kaydedecek derken Thor'dan ayrılması herkesi bir hayli şaşırtmıştı. Bu sefer magazinciler mikrofonu mutlu bir şekilde aniden beş yıllık ilişkilerini bitiren Afra'ya çevirdi. Muhabirlerin sorusuna cevap vermeyen Afra'nın sosyal medya hesaplarına yapılan yorumlar ise umurumda değil olmuştu. Birçok kullanıcı tarafından sevilen Mert Yazıcıoğlu'nun hesabına ise ne Afra kaldı ne Tafra yorumları yapıldı. Anlaşılan ise ikili hiçbir yorumları tınlamadı. Yayılan bilgilere göre Afra'nın oynadığı Yalı Çapkını dizisinde yönetmeniyle yaşanılan sorunlar oldu. Yardımcı yönetmene tokat atarak oynamayacağını belirten Afra Saraçoğlu sinirli olduğu için böyle bir şey yaptığını itiraf etti. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Mert Ramazan ve Afra Saraçoğlu birbirlerini seviyorlar mı? Yoksa Afra Saraçoğlu'nun bu hali Mert Yazıcıoğlu'ndan kaynaklı mı?